Arkadaşlar on beş dakika mola.
Ne haber koç? Hoş bulduk. Ne haber? Ne haber? Selam.
Beyler on beş dakika dinlenin siz.
Vay be.
Oturalım hocam.
Ah.
Ne zaman geldin?
Çok olmadı. Bölmek istemedim.
İyi ki aradım vallahi. Seninle herhalde en son beş altı yıl önce görüşmüştük.
Oldu mu o kadar ya?
Oldu tabii ki de, düşünsene. O zaman Ceyda hamileydi.
Vay, affedersin ya. Bendeki eşekliğe bak.
Salak bu kız ya. Vallahi salak.
E yani aksini söyleyen olmadı ki.
Neymiş efendim? Gölyazı'na kalsaymışım, orada geberseymişim. Sanki ben çok meraklıyım burada.
Allah Allah ya. Acaba sen bilmeden bir şey mi yaptın bu kıza?
Ne yapacağım canım? Yani Cihan Hoca'ya sordum. Gelmeyecek mi dedim. Çıldırdı o da.
Neyse boş ver, takma kafana. Ya belki muayyen gününde filandır.
Hiç bitmiyor ki bunun muayyen günleri.
Ben bahçeden gittikten sonra olaylar olmuş. Hayırdır?
Ya boş ver ya.
Ne dedim Melis sana? Ya sonuçta babası, o da çok üzgün biliyorsun. Cihan Hoca'nın arkasından neler söylediler?
İyi de Barış, biz de başka bir şey üzülmüyoruz ki.
Ya bak, antrenmanları falan düşünüyorsan hiç kafana takma. Cihan Hoca her şeyi halleder biliyorsun.
Hiç sanmıyorum. Ama belli de olmaz tabii. Neyse, bakacağız artık.
Bazen diyorum ki en doğrusunu Cihan yaptı aslında. Elini ayağını çektin bu işlerden. Kendini hocalığa verdin.
Ben de bu aralar tam tersini düşünüyorum.
Nasıl yani?
E, okulda öğretmenlik yapıyorum. Çocuklar on altı on yedi yaşlarındalar. Üç gün dört gün antrenmana geliyorlar. Sonra arazi.
O zaman okulu bırakacaksın.
Bıraktım gibi zaten yani.
Bıraktın mı? Hiç duymadım ya.
Gerçi nasıl duyacağım ki? Benimki de laf işte.
Ee,
Peki bu aralar kendine bir şey bakıyor musun?
bakıyorum aslında. Zaten seni de o yüzden aradım. Sahalara geri döneyim diyorum.
Dön. Biz de seni çok özlemiştik. Aslında altyapıya bir adam arıyorlardı. Hoca ile pek anlaşamamışlar. Çocuklar da her gün arıza çıkartıyor. Eğer ki istersen hemen konuşurum.
Sevinirim vallahi. Nereye hayırdır?
Seni işi halletmeye. Hadi gel.
Aa. İyi tamam.
Vallahi çok şaşırdım ben. Yani böyle iki üç gün içerisinde nasıl çıkardılar bu kadar işi? Kim yaptı bunu? Nergis mi yaptı hepsini? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu işi aldık biz. Gerçekten.
Bence de.
<laughs> İlk başta biraz bir tereddütüm vardı. Yani böyle bir şey beklemiyordum.
Vallahi ben biliyordum. Tamam, geliyorum. Tülüncüm, ben hemen geliyorum.
Tamam canım. Ay bu çok güzel.
Efendim?
Tülin Hanım.
Ayşen'cim nasılsın?
İyiyim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen gördün mü bunları?
Ha tabii ki.
Harika bir koleksiyon olmuş. Bayıldım.
Çok çalıştı kızlar.
Kızlar derken ben Nergis yaptı diye biliyorum.
E, Nergis yaptı tabii ama Demet'le birlikte.
Ha.
Hı?
E, az önce Melda ile konuştum. Öyle konuşmadı benimle.
A, neden öyle söyledi bilmiyorum ama eminim ben. Başından beri birlikte çalıştılar. Çok emek verdiler, çok.
Güzel olmuş.
E, neyse ben gidiyorum. Görüşürüz.
Tabii. Kolay gelsin sana.
Sağ olun.
Başkanım, Cihan'ı yıllardır tanırsınız zaten. En kabiliyetli çocukları ensesinden tutup getirir vallahi.
Biz vaktiyle hocamızı çok istedik ama ikna edemedik.
İşte ben o sıralar başka çocukları ensesinden tutup getiriyordum.
Cihan, istersen hiç uzatmayalım, gerek yok. Biz birbirimizi iyi tanıyoruz. Eğer sen varsan ben de varım.
Vallahi ben bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim.
O zaman hoş geldin diyelim mi?
Ee, hoş bulduk.
Ne zaman başlıyoruz?
Ee, benim okuldan çıkış işlemlerini halletmem lazım. Ha bir de benim bir öğrencim var. İleride çok iyi bir atlet olacak. Onu çalıştırmaya devam edebilmem lazım.
Eğer takımdan zaman bulursan niye olmasın?
E, tamam o zaman.
Sen Kerem'le konuştun mu hiç?
Aramadım. Arasam da açmaz biliyorsun. Ama bak konuşursam haber veririm.
Sağ ol.
Ne haber abi? Kerem nerede? Görünmedi hiç bugün.
Gelmeyecek.
Hayırdır, hasta falan mı?
Amerika'ya gidiyor.
Aa. Ne zaman dönecek?
Temelli gidiyor okumaya. Bir daha da gelmeyecek.
Ne diyorsun ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.